Yanık türkülere sürdüm dinmez acımı. Ruhumda gidişinin siren sesli çalımı. Camların ardında bıraktım anılarımı. Avazım parçaladı her köşe kaldırımı. Yazıp çizip çöpe attım utançlarımı. Çiviledin göğsümü, güz baharlarımı. Unutmaya çalışırken sana hitabımı, unutamayışlarım aradı, araladı kapılı kapımı. Her halükarda sana akıyor kan tende, damar damar geziniyor şifası sende. Lisanım amaçsız körpe masal niteliğinde, yatağında annesiz ağlayan çocuk misali. Gözlerim pencerenin çatlak zemininde, dindirmeye çalışırken sızlayan sancımı, şifası olmayan yaralar araladı kapımı. Gözlerim önüme düşecek gibi yorgun, bedenim musallada bekler gibi durgun. Hiç yakışmadı duyguma yaptığın vurgun. Seni seven bana mı onlarca sorgun? Kuruttum uğruna akıttığım gözyaşımı. Tuzlu vedalar araladı hazin kapımı. Bir nefeste geçtim geçmiş anılardan. Bitti artık karar getirsen de kadılardan. Zinhar dönüşü yok bu çileli satırlardan. Yuvarladım duyguları yokuşlu bayırlardan. Dönülmez yollar karşıladı can limanımı. Bir kürek toprak araladı kabirde kapımı.